Abi çok iyi.
Aa, alnım gıdıklanıyor alnım. Arr. Lan maskem düşüyor maskem. Allah kahretsin ya. Herkese merhaba, ben Semih.
Ben Merve. Bugün, bugün var ya bugün.
Bugün bana bir şey var.
Bugün Semih'in miladı.
Bugün benim günüm. Bugün benim günüm.
Yüzüne, yüzüne krem bile süremeyen, ellerine krem, süre, krem bile süremeyen insana bakım yapacağım. Hayatım ne düşünüyorsun?
Kaçıyorum.
Abi çok merak ediyorum. Nasıl, nasıl tepkiler vereceksin?
Bana, bana bakım günü.
Maskemiz var.
Bana bakım günü. Hadi bakalım. Sabırsızım.
Tırnak şeyimiz var.
Ondan hiç ondan hiç haz etmedim. Tipim mipi çok kötü.
Zaten bir şey söyleyeyim mi? Bak bir şey söyleyeyim mi?
Onu hiç haz etmedim.
Ben çok insaflı davranıyorum sana.
Onu hiç haz etmedim. Götür onu, götür.
Bu yağlı falan bir şey.
Uzaklaştır.
Bu kısacası bugün Semih'e yirmi beş bin bakımı yapıyoruz. <laughs> Hayatım.
Ee, kayış değişimi, lastik değişimi, yağ değişimi.
Başla şimdi. Hadi hadi başla başla. Başla başla başla.
Yağ yapmayalım.
Başla şimdi bir maskemiz var.
O benim suratımda nasıl duracak?
Sakallarım falan var bilmiyorum.
Koklayayım, koklayayım.
Oo.
Koklayayım.
Bak hayatım bu ne biliyor musun? Animal.
Oğlum pis kokuyor. Pis kokuyor değil mi lan?
Hayır güzel kokuyor.
Koklayayım bir.
Kolajen maskesi bu. Bak seni gençleştirecek bu. Bir anda bir anda çocukluğuna döneceksin. Hayatım durur musun?
E nasıl yapacaksın yüzüme? <gasps> Çok güzel. Ama gözüme kaçar mı?
Kaçmaz hayatım. İşte görüyor musunuz? Gel. Abi çok güzelmiş bu.
He? Ben nasıl durayım?
Ben hı?
Ben nasıl duruyorum? Böyle mi duruyorum? Ya ne yaptın elinle maskeyi?
Gel gel. Bana bak bana bak.
<laughs> Hmm.
<laughs> Ya. Dur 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 dur.
<laughs> Buz gibi.
<laughs> Abi sakallarından olmuyor.
Oğlum buz gibi buz. Hmm.
<laughs> Tamam tamam.
Buz. Dur oralarıma değdirme.
Tamam tamam. <laughs>
Ha, oldu mu?
Çok güzel oldu.
Aa gözüm yandı.
Yanmaz hayatım. <laughs>
Aa!
Bu ne?
Lan Rey Mysterio'ya benzedim.
O ne be?
Lan altı yüz on dokuz Rey Mysterio. altı yüz doksan dokuz muydu?
Bir baksana şuraya.
Ha?
Abi çok iyi.
Aa, oğlum bu çok güzel.
Güzel mi? Nasıl bir his?
Şu an var ya buz gibi. Yüzümde bir ağırlık gibi hissediyorum. Oğlum alnım gıdıklanıyor.
<laughs> Gerçek mi?
Alnım gıdıklanıyor alnım. Az dur az dur. Lan alnım gıdıklanıyor. Alnımın ortasına tutur.
<laughs> Ya alnının ortasına tuttur ne?
Aa alnım gıdıklanıyor.
Ya gıdıklanmaz durur musun bir?
Bu kaç dakika duruyor suratımda?
Bu şimdi bayağı bir bu videonun sonu duracak hayatım bayağı.
Ne bayağı abi.
<laughs> Bayağı bir duracak. <laughs>
Aa gözüm yandı.
Abi sakaldan olmuyor, çok komik. Tamam şimdi
Ben Leo'yum. Bundan sonra benim adım Leo.
gözüne de salatalık.
Bir tanem gözümde durmaz. Onun için yatmam lazım.
Oh!
<laughs>
<laughs> Ya ya suyunu gözüme çıkardın hayatım.
Tamam tamam tamam.
Bastırma, gözüme niye basıyorsun?
<laughs> Belki durur dedim.
Ya bir tanem. Sen koy, ben durdururum onu.
Belki durur dedim. Tamam dur. Bunu sonra yapacağız.
Ya of.
Çok güzel yaptım of diyorsun. Müthişsin şu an.
Oğlum salatalığı gözümün içine bastırdın.
Yok.
Ne of, salatanın suyu gözüme girdi.
Tamam sus sus.
Bir şey olur mu?
Olmaz hayatım, ne olabilir ya? Dur bunun suyu dökülüyor.
Lafına bir yılan kaydım. Sadece emiya, emiya, emiya.
<laughs>
Arr.
Çok güzel oldun. Ama ya sakallarından olmuyor. Ne bu?
Kedi.
Kedi. Bu ne? Kaplan.
Bu da kaplan. Kaplan da bir kedi.
Şimdi gel saçlarına bakım yapacağız.
Onu yapma ya.
Yapacağız.
Ona bir tanem.
Saçların çıkacak.
Ama çıkmasın, ben istemiyorum.
<laughs> Çıkacak. Yeni bak, bu da kolajenli.
Ha?
Bugün sana kolajen bakım yapıyoruz. Bu neydi? Kolajen değil ya, uydurmuşum. Bak bu çok güzel bir maske.
Bir tane. Bir tane sık, tamam. Tamam tamam. Tamam.
Ya dur diplerine bak, açılan yerlerine sıkacağız hayatım.
Benim açılan yerim yok.
Var.
Tepem var, tepem.
İşte oraya sıkalım.
Tamam tamam. Tamam yeter yeter.
Bunu aslında duştan sonra sıkıyoruz da sen biraz önce.
Yeter.
Şimdi senin önüne bakım yapacağız.
Aa, bu çok güzel.
Bak işte.
Oo.
Saçlara bak.
Aa.
Bak bunu böyle <laughs> normal böyle masal.
Bastırma.
Ya bastırmıyorum.
Kafamı acıtıyorsun. Oğlum. Aa. Yap yap yap. Ama güzel yap.
Dur dur masken çıkacak.
Lan.
<laughs> Masken düşecek hayatım. Böyle şeylere dikkat etmen lazım. Sen artık bunu benden her hafta istersin gibi bir soru çıktı.
Evet. Benim adım bundan sonra Leo Vannetta.
Tiger, Tiger. Bak sana farkındaysan çok fazla bir şey yapmıyorum. Bak şimdi. Tırnaklarımıza bakım.
Mara.
Tırnak eti bakımı.
Mara Quick.
İşte bu. Bu Semih'in bombastik şeyleri.
Hiç sevmem.
Hiç sevmezsin.
Bunu yapma. E yapma.
Yapacağım.
At kıl yapar mısın koluma?
Yapacağım.
Aa.
At fırçalıyor gibi.
Şöyle dur dur. Şöyle yap. Şey yukarıdan aşağı. Kan akışı önemli hayatım burada. Kan akışı önemli. Sanki yırtıyor mu kolumu? Ha? Bir tanem. Öyle mi oluyor?
Hayır hayır. Bak abi at fırçalıyor gibi hissediyorum. Bak bu yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı doğru yapılır.
Ben şimdi at mıyım? Kaplan mıyım?
İkisi birdensin şu an. <laughs> Ya keşke bana da yapsa.
Bu yırttı, her yerim acıdı.
<laughs> Çok sertmiş ya.
Bu biraz sertmiş. Acıdı.
Tamam <laughs> tamam. Tamam.
Şu kafama ya kafama yaptığın şey bitti mi? Bu kadar mıydı? Kafama yaptığın şey güzeldi.
Şimdi elini buna daldır. Bak buna daldıracaksın.
Nasıl ya?
Elini buna daldırıp bunu böyle karıştıracaksın ellerine. Karıştır.
Yap ka- Tırnaklarıma sürmüyor musun?
Daldır. Hadi hadi öyle. Hayır. Ellerini böyle böyle yapacaksın hayatım. Bir, iki, üç. Hiçbir şey olmaz.
Dur dur.
Öyle değil. Karıştır karıştır.
Ne gibi hissediyorum biliyor musun kendimi? Sahilde oturmuşum, kum kazıyorum.
Hayatım karıştır. İyice karıştır.
Iıı, ııı.
<laughs> Bir dakika neyi unuttum? Bir dakika saçlarına gelmesin diye. Abi bunu nasıl unuttum ya? <laughs>
Iıı, ellerim hep yağ.
Bir dakika. <laughs>
<laughs> Lan maskem düşüyor, maskem. Lan maskem düşüyor. Ya bu ne, elim böyle kaldı ya.
Düşmüyor. <laughs> Dur dur. Dur dur.
Hayatım.
Ay dur dur. Ya bana bir bak.
Bu yağı nereden çıkardın?
<laughs> Çok güzel bu tırnak bakım yağı.
Saçımı yaparsın, yüzüme yaparsın. E, tırnağımı boş ver.
Sen bir şuradan kendine bakar mısın?
Tırnağımı kes yeter. Bir tanem. Ya dur, elim hep yağ. Bu ne?
Hayatım iyice sok. Sok şunu.
Bu böyle mi yapılıyor?
<laughs> Evet, karıştırman lazım. Bak karıştırdıkça sıvılaşacak.
Peki bir şey diyeceğim.
Karıştır şunu.
Bu hiç bitmeyen bir şey mi?
Bitmeyen bir şey. Karıştır.
Yemin et.
Evet, elinle geliyor, elin, elinle bitiyor işte. Bak zaten az kalmış. Bu doluydu. Şöyle bir yap. Bak ne yapıyor bir... <laughs>
Allah kahretsin ya. Oğlum bu bildiğin.
Ay sana bakınca kendimi tutamıyorum ya.
Oh. Ya bir tanem.
Abi.
Bu bildiğin, bu bildiğin motor yağı, motor yağı.
<laughs> Çok, çok komiksin ya.
Bu bildiğin motor yağı.
Şu an çok komiksin. Abi aşırı güzel. Aş
Papatya falına bir yılan koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Gözleri benim aklıma geliyor. Dur. Avcuma mı sokayım? Tırnak bu.
Hayatım bak iyice karıştıracaksın bak. Benim elimi de yağ yaptın.
Ey.
Bak karıştır, göstereyim mi nasıl yapacağını?
Ya bir tanem karıştırıyorum işte. Al.
Öyle değil, her yerine.
Al.
Ha ha.
Heh, oldu mu?
Hayatım daha daha fazla hadi.
Ne de hayatım elime geldi, elime.
Eline gelecek zaten.
Tırnak diyor.
Ay parmaklarına da gelecek hayatım. Ya ne yapıyorsun ya?
Tamam karıştırayım al.
Bak şöyle şöyle ya.
Ey.
<laughs>
Vıcık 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 ses çıkıyor.
Şu tipe bakın ya. Şu tip.
Lan Leo'mun yanı düştü.
Tiger bu Tiger.
Leo ne?
Aslan.
Ben aslanım. Diğer tırnağımı diğer elime yapmam.
Yapacaksın. Buna da yağ süreceğiz o zaman diğer eline de. Tırnak ve tırnak eti bakım yağı süreceğiz.
Evet tamam sür. Sürmeli bir şey olsun. Sürmeli anam sürmeli.
<laughs> Şu tipine bak, bu da söylediğin şarkılara bak. Bak.
Heh, bak sürmeli çok güzel bir tane. Sürmeli çok hoşuma gidiyor sürünce.
Aa çok garip hissettim şu an.
Bak sürünce bak şimdi tırnağım eskisinden bile daha iyi oldu. Ama bu ellerim
O çok güzel. Onu var ya fark edeceksin. Sabunla yıkamayacaksın hayatım. Durulayacaksın eline.
sabunla yıkarım.
İşte yıkamayacaksın.
Ben sabunla yıkarım.
Tamam bir süre bir yıkama. İlk bir yıkama ellerine bir.
Ben de deterjan.
Bak, yumuşaklığına bakacaksın. Çok güzel bir şey o. O kadar yumuşak oluyor ki ellerin.
Ya hayatım.
Bu da yağ bu arada.
Elimi sanki bunda, elimi sanki deniz denizde <clears throat> kumu oynuyormuşum da yağlı kum.
Hayatım. <coughs>
Kokusu genzini mi yaktı?
Hayat evet. Hayatım.
E işte benim de yakıyor.
Bak ellerin çok sert.
Benim yapısı yapım öyle.
Yapı değil bir tane. Krem sürmüyorsun. Kupkuru ellerin bak. Kıştan sonra böyle kaldın motordan sonra.
Bir tane salatalık versene ağzıma.
Gözüne bastırdığımı vereyim, vereyim mi?
He? Ver. Oğlum maskeye değdim.
<laughs>
İlaçlı mı yiyeyim?
Hmm. Çok iyi.
Keşke biri bana da böyle yapsa.
Güzel, müthiş müthiş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayatım.
Bak lemon yanı yine kalkıyor.
Tamam.
Bu tırnak eti mi?
Tırnak ve tırnak eti bakım yağı.
O gözleri aklıma geliyor.
Ya! Ya unut şu şarkıyı. Unut şu şarkıyı, unut.
O gözleri aklıma. Ne yaptın lan? Daha net görüyorum şu an.
Bu ne ya?
Oğlum bu çok güzelmiş. Ben bunu sevdim.
Ya şu tipine falan bir bak.
Bir tane. Tırnağı sevmedim ama maskeyi sevdim. Ama soğuk. Bunu dolaba mı koyuyorsun?
Hayır hayatım.
Bunu...
Bak içindeki, aslında içindeki akan şeylerin de yüzüne sürmen lazım da.
Yok yok.
<laughs> Bunu da sürmen lazım normalde.
Yok bir tane. Animal Tiger Kolajen Mask.
Bak bunu çıkarıyorsun normalde. Bunun içindekini bir sürüyorsun, onun üstüne maskeni yapıyorsun.
Benim o yüzden mi yapışmadı? Maskemi mahvettin işte, al.
Hayatım senin sakallarından yapışmadı. Bak farkındaysan bu alnın nasıl yap yapışık.
Anla, bu nasıl çıkacak? Çıkar mı?
<laughs> Nasıl çıkacak diyor ya.
Şundan biraz saçma yapar mısın hayatım?
Hayatım.
O gözleri aklıma bastırma ya.
Şu şeyini. Bastırmıyorum.
Acıyor bir tanem.
Bastırmıyorum.
Aa!
Bak bir şey söyleyeceğim.
At kıl yapar mısın koluma?
<clears throat>
Sırtıma sırtıma şöyle.
Ya sırtını mı olursa kaşıttıracaksın sırtını.
<laughs> Aa! Dur gıdık.
Ya yapmıyorum bunu.
Gıdıklandım gıdıklandım.
Bir de başka bir maske mi ya- daha mı yapsak sana?
Evet. Bak bu zaten bu tiger bak bitti.
Ya dur dur. Tamam ver bunu çıkarıyorum. Bana bir dön. Çıkarıyorum hayatım.
Çıkar çıkar.
Bak sana siyah nokta maskesi de yapmalıydık.
Oha!
Nasıl?
Bende bir değişiklik var.
<laughs> Saçındakine bak.
Bende bir değiş Bende bir değişiklik var.
Parladın biliyor musun?
Yemin et.
Yemin ediyorum parladın.
Oha! Bende bir değişiklik var bugün.
Oha diyor.
Bugün bana bir şey oldu. Bu kaç dakika duruyor yüzümde?
Bilmiyorum, hiçbirini okumadım. Bu soyulan maskeymiş.
Ne oluyor?
Bu böyle bir maske. Hayatım bunu yapamayız.
Ben bunu yaptırmam. Aa, elime aktı.
Böyle bir maske. Bak bu nasıl biliyor musun? Sürecek misin bunu yüzüne? on on beş dakika sonra kendini atıyormuş bu.
Vıcık vıcık lan.
Bunu yapamayız.
Yapmam ben bunu. Hiç sürmem oğlum.
En son sana bir güneş kremi sürüp dışarı çıkalım. Nasıl hissediyorsun?
Ha?
Nasıl hissediyorsun kendini?
on yaş attım. on yaş geri attım.
Bu yapışkan bir maske.
Bu bana yaptığın yağ çok kötü. Bir tane salatalık versene temizledim varsa.
<laughs> Ya abi neyin derdindesin hayatım ya?
Ama görünce canım çekiyor bir tane.
Abi neyin derdindesin? Sen salatalık isteyip duruyorsun. Dur dur. Uy. Tamam, bu video burada biter. Abi bu, bu maske çok kötü. Acil yıkamamız lazım bunu.
Onu süremezdim. Ben bu elimdeki bir şeyi yıkacağım.
Bunu süremezdim.
Bu yağ ben yağma sürmem elime. Ama on yaş attı.
Krem süreceğiz.
Bu kafamı sıktı.
<laughs>
At çıkarsana.
Bir bak. Bir bak tipine. <laughs> Ay.
Kafamın üstünü böyle topladı gibi bir şey yaptı hayatım.
Zaten amaç o.
Ha?
Amaç o.
Ne?
Saçlarını toplayacak.
Ama benim kafamın üstünü topladı.
Tamam. <laughs> Ay.
Şunu, şunu alıver ya.
Ay karnım ağrılar. Bak elimize elimize yıkayıp şu an bak elimizi yıkayacağız.
Oo.
Elimizi yıkayacağız, sana bir krem süreceğiz sonra. Gel.
Videonun başında ben elli beş yaşındaydım.
Elimizi yıkayalım gel.
A few moments later.
Ellerini yıkadın değil mi? Tamam, şimdi son bir nemlendiricimizi sürüyoruz. Dur önce güneş kremimizi sürelim. Güneş kremimizi sürelim. Güneş kremi önemli arkadaşlar. Gel.
Biraz da yüzüme nemlendirici sür.
Şu an zaten sana nemlendirici yaptık hayatım. Maske nemlendirici. <laughs> Nasıl? Nasıl korkuyor?
Koklayayım bakayım, koklayayım bir. Aa, çok güzel kokuyor.
Güneş kremi var bu. Evet, bu çok güzel. Bu çok güzel bir güneş kremi bu.
Hydro Calming Karate Karate.
Normalde denize giderken bile sürdürmez güneş kremi.
Sürdürmem.
Tamam.
Tamam tamam.
Şimdi de ellerimize krem sürüp bitiriyoruz bu olayı. Ellerin nasıl yumuşacık oldu.
Ellerim yumuşacık. Tamam, ellerime krem sürmeye gerek yok.
Var.
Krem sürmeye gerek yok.
Var.
Yok.
Var.
Akşam yatarken süreyim artık.
<laughs> Hayır ya. Var.
Akşam yatarken süreyim.
Var dedim. Hayatım ya. Bu krem neymiş sanki, ne sürüyoruz ya? Bak. El masajı sana. Çok güzel kokuyor krem.
Aa, şu monkey. Ama ben keyifli olduğumda şarkı söylerim bir tanem. Demek ki keyiflendim.
Evet. Evet, keyiflen.
Sadece seviyor.
Seviyor. Seviyor.
Anam seviyor.
Seviyor. O gözleri aklıma geliyor.
Aklıma geliyor.
<laughs> Şarkıyı roman havası yaptık.
Geliyor.
Tamam. Nasıl bak, ellerinde hiç yağlı hissiyat var mı? Ben ne güzel sürdüm. Sen bocalıyorsun çünkü. Tamam tamam. Tamamdır. Çok güzel oldun hayatım. Gençleştin resmen. Bu kadar mı fark eder?
Ya. Oğlum.
Çok güzel oldu.
Rahatladım.
Sen de bana yap bir gün ya.
Tamam, ben de sana yapayım.
Masaj, bakım falan.
Ama ben kendi yöntemlerimle yaparım.
Hayır hayatım. Kendi yöntemlerin ne?
Hayır, kendi malzemelerimi getiririm.
Kendi malzemelerin yok mu senin? <laughs> Ne var? Kendi bakım malzemeleri varmış gibi konuşuyorsun.
Hayır, aklımda bir şey var.
Tamam. Tamam.
İyi tamam, bir dahakine ben sana yapıyorum.
Tamam, kabul ediyorum. Semih'in yirmi beş bin bakım videosu bitti.
on beş yaşındayım.
O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.